İyi günler. Oh oh ablacığım Allah bereket versin, çok güzel. <clears throat> Jason abim nasılsın ya? Yine gelmişsin. O yine bayağı şey almışsın. Hemen alayım. otuz iki dolar altmış sent. İyi günler. Tamamdır. Şimdi önce depoyu hemen alalım arkadaşlar. Ve depomuz, evet, depoyu aldık. Hmm. Yani depoyu aldık ama neden burası şey kilitli? Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Burak. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün sizlerle birlikte Supermarket Simulator kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi en son e, biz böyle bırakmamıştık arkadaşlar. Şimdi dersiniz ki abi bir farklılık var. E, Fayanslar gelmiş, üçüncü dolap gelmiş, üçüncü farklı bir raf gelmiş falan. Şimdi arkadaşlar e, şöyle bir durum var. Ben işte Supermarket Simulator videosu çektim. Ama mesela maalesef kurtaramadım arkadaşlar. Çünkü bozuk çıktı. Neden? Yani biliyorsunuz ya, ben Windows on birden Windows ona geçtim. Ee, Windows on birde bir tık sıkıntılar yaşadık biliyorsunuzdur. Ben anlattım zaten önceki videoda da. Ve bu sıkıntıdan dolayı videoda bozuldu zaten. Hani maalesef görüntü bozuk, e, hiçbir şekilde düzeltilmiyor arkadaşlar. Ve bu yüzden de böyle kaldık. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık böyle devam ederiz diye düşünüyorum. Evet, şimdi bugün arkadaşlar bunları satacağız arkadaşlar. Üçüncü dolap aldık, fayansı aldık. Hatta ben o videoda işte oyuna yeni bir güncelleme gelmişti. Onun ilgili bir şekilde bir şey, şey, bir şeyler anlatmıştım. Şimdi mesela şimdi anlatabiliriz. Şimdi arkadaşlar fayanslar gelmiş. Aslında fayanslar var mıydı bilmiyorum arkadaşlar. Ee, özelleştirmeler falan var. Şimdi mesela toplantıdan aldığımız zaman mesela boyalar geldi. Boya yapabiliyormuşuz. Zeminler var. Yani mesela bunlar yoktu. Ben bunu görmemiştim. Hatta birkaç raf gelmiş arkadaşlar. Zaten mesela bunun bir tanesi şu köşeli raf. Ben bu köşeli rafı ben görmedim. Daha yeni gördüm ve aldım. Şimdi de yaradı açıkçası. Güzel görünüyor. Onun dışında bir iki tane ışık aldık. Şöyle bak görüyorsunuz. İki tane ışığımız var. Ee, onun dışında bir de ayrıca de bu süpermarketin yazısını değiştirebiliyormuşuz diye biliyorum. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Belki yönetim telefonda olur diye düşünüyorum. Özelleştirme bak gördüğünüz gibi mağazanın adı, giriş konumu ve giriş değiştir. Yani bunları e, değiştirebiliyorsunuz. Hatta şu yakında geliyormuş diye yazmışlar. Evet, bugün bakalım bugün depo alabilecek miyiz? Hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle fiyatlara bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Ben bunu iki elli beş yapacağım. Tamam. Suyu yaptık. Ee, tamam. Sütü de yaptık. Ee, yumurta da yumurta da aynı. Ee, peynir, peynir de aynı. Tamam. Yumurta da aynı. Süt de aynı. Şuna bakalım. Mısır gevreği aynı. Yağ, yağ aynı. Makarna aynı değil. yirmi sekiz yapalım buna. Ee, şeker aynı. Tamam. Burada sıkıntı yok. Ekmekte sıkıntı yok. Çayda da fiyat aynı. Tamamdır.
Kahve de aynı. Tamamdır. Basmati pirinç de aynı şekilde. Evet, bunun fiyatı yükselmiş. yedi nokta elli bir yapacağız. Evet, sonrasında bu da tam, burada değişiklik yok. Evet, fıstık ezmesinde aynı şekilde. Tuzu bakalım. Tuzlu da aynı. Yağ da aynı. Makarna da aynı. Un. Un aynı. Tamam. Herhangi bir sıkıntı yok. Hepsini ayar-, ayarlamışız. Şimdi bir bakalım gelsin müşteriler. Bugün bakalım depo alabilecek miyiz? Hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Bakalım, bekleyelim. Gelecek mi müşteriler? Evet, sanırım bir tane geliyor. Bir tane, evet geldi. Müşterimiz geldi. Şimdi net bir şekilde fiyatlar konusu bir şey demeyecekler. O adım gibi eminim. Çünkü piyasa göre fi-, fiyatlanımı yaptık. dokuz yirmi sekiz. Hemen abla alıyorum. İyi günler. Vallahi <laughs> ablacığım, yani fiyat lütfen bir şey şikayet etmeyeyim. Çünkü piyasa fiyatı böyle maalesef. Fiyat da arttı. Yapacak bir şey yok. Evet, on üç dolar vereceğim ben sana. Şöyle vereyim ben sana. İyi günler. İkinci <laughs> aynı abladan geldi. Evet, paylaşımınız yok. İyi günler. Evet, mağaza seviyesi on iki oldu. on birde on iki olduk. Çok güzel. Yeni ürünlerimiz var abicim, alabilirsin. Şu anlık bakalım ne alıyor. Niye aldı, onu aldı, şey şeker aldı, ekmek aldı. Bayağı şey aldı bence. Aynen. Şöyle kartla otuz dolar yirmi sekiz sent. Tamam, iyi günler. Kart yine yedi nokta elli dokuz. Tamam, iyi günler. Oo, bir sürü müşteri geldi bugün. Oo, maşallah. Evet, on bir dolar yetmiş iki sent. İyi günler. Şimdi bir de raflı bayağı doldurmamız lazım. yirmi dört dolar on üç sent. İyi günler. Oh, oh ablacığım, Allah bereket versin. Çok güzel. Şimdi şöyle alalım. üç yüz elli yedi sent otuz sekiz. Tamam. Onu da alalım. sekiz dolar elli iki sent. Evet, bugün bayağı müşterimiz var. Onu çok fazla almaya çalışın. <laughs> Onu ondan kurtulmak istiyorum. İyi günler, paylaştığınız yok. Yani onu bitmesi lazım. Sonra mesela şu alttaki iki tane var ya, onu alsın. Oraya ben başka şey koyacağım çünkü. Oraya mecbur koyduk. Hemen şöyle alayım. Kart kırk iki dolar yirmi iki sent. İyi günler. Şu an kimse fiyattan bir şikayet etmiyor. Çünkü fiyatta piyasa göre yaptık arkadaşlar. Piyasanın fiyatı neyse o. Ne şeye <laughs> ne ucuz ne pahalı. Bizim de kar etmemiz gerekiyor. Gelin bakalım. Hemen şöyle alalım. otuz dolar on altı sent. Şunu da alalım. on altı dolar yok, oy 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 oy. Hayır, sakın sakın. on altı dolar otuz yedi sent. Tamamdır. İyi günler. Bugün bayağı müşteri oldu yalnız ya. Bayağı müşteri geldi bugün. Alayım ablacığım.
Şöyle. Pay üstü kırk üç sent. Tamamdır. Şöyle. Tamamdır. İyi günler. Ben de seni alayım teyzeciğim. Tamam, pay üstünüz yok. Seninkini alayım abla. Oo, oh maşallah. Şöyle de alalım. kırk üç sent, şey kırk üç dolar kırk dört sent. on bir dolar on bir sent alacaktık. Heh. Seni de alayım ablacığım. O iki tane un alsaydın keşke alttakini ya. Neyse. üç dolar elli sent. İyi günler. <clears throat> Jason abim nasılsın ya? Yine gelmişsin. O yine bayağı şey almışsın. Hemen alayım. otuz iki dolar altmış sent. İyi günler. Şöyle hemen. Tamam, paylaşımınız yok. İyi günler. Evet gel abla, gel gel gel. Alayım ben seni. Sadece makarna mı? Tamam. otuz üç, üç dolar yirmi sekiz sent. <clears throat> Hemen alayım. Tamam, paylaşımınız yok. İyi günler. Oo abla. Bayağı şey almışsınız. elli üç dolar altmış dört sent. İyi günler. Aa, alttaki on bitmiş. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Ya boşalmış oldu. Hemen şöyle alayım ben. Tamam. Parasınız yok. İyi günler. İyi akşamlar. Şimdi şu ışığımızı açalım. Ana, ha, kasa kapalıymış. <laughs> Ya hep ben böyle yapıyorum. Kasayı kapat diyorum. O, yani biraz daha dikkatli olmam lazım. Alayım abi. Abla dedim abi. sekiz dolar. otuz altı sent. Şöyle vereyim ben size. İyi akşamlar. Evet, su bitti. Of of of. Baya müşteri geldi abi ya. Maşallah. Şöyle yirmi altı dolar altmış yedi sent. Seninkini alayım abi. Şöyle aldım. iki dolar doksan iki sent. Şöyle yapalım. Tamamdır. İyi akşamlar. Sadece makarna tamamdır. otuz sekiz sent. Şöyle vereyim ben size. İyi akşamlar. Spagetti bulamamış. Spagetti kalmadı. Zaten bir tane almıştı zaten. O da bir tane kalmış maalesef. Şöyle alayım ablacığım. altmış dört sent. Hmm. kırk sekiz sent. Tamamdır. İyi akşamlar. Gel bakayım abicim. Alayım ben seni. altmış bir dolar sıfır sekiz <laughs> sıfır sekiz sekiz sent. yirmi sekiz dolar yetmiş dokuz sent. İyi günler, iyi akşamlar. Toz şeker. Toz şeker kalmamış, bitmiş. Gel ablacığım, seninkini alayım. bir dolar yirmi beş sent. İyi akşamlar. Bunu sadece tamam. Paylaşımınız yok, iyi akşamlar. Bugün bayağı kar ettik yalnız. sekiz yüz seksen dokuz dolarımız var. Bugün bir tane depo alırız arkadaşlar. Bugün büyük ihtimal depo alacağız. Depo alalım diye biraz şey yapalım, rahatlayalım arkadaşlar. Bak gelin bakayım ablacığım. Abilerim gelin bakalım.
Yani yirmi yedi cent, kırk altı cent, şey yirmi yedi dolar kırk altı cent. <laughs> Şöyle vereyim. Ha, iyi akşamlar. Spagetti makarna kalmamış. Tamam, sıkıntı yok, alacağız. Kart otuz üç dolar yirmi dokuz cent. İyi akşamlar. Evet, şu anlık herhalde bitti gibi. Evet, süt, sütten bir şey yok şu anlık. Ee, süt bence almayalım. Su belki alalım. Ee, peynir de alabiliriz. Yumurta da alalım. İşte mısır gevreği alalım. Yağ almayalım. Makarna almayalım. Şeker illa alacağız. Ee, ekmek de alalım. Ee, çay gerek yok. Kahve biraz alabiliriz. Alacağız. Bitirelim de hemen. Bitirelim bakalım. Bulunmayan üç ürün, pahalı bulunan ürün sıfır. Çok güzel. Yeni güne başla. Unun fiyatı düşmüş. Tamam, hallederiz abi. Şimdi öncelikle yönetime gidiyoruz. Faturalar. Hemen bunları ödeyelim arkadaşlar. Sonrasında geri gidiyoruz toplantıya. Şimdi masa gevreği sepete ekle. Ee, su. Dur, sırayla gidelim sırayla. Ekmek. Ekmek al. Un. Un al. Un azalmış. Ee, yağ gerek yok. Makarna gerek yok. Şeker. Şeker alalım. Sonra da su. Su alalım. Peynir de alalım. Ee, kahve. Şimdi kaç tane şey var? üç tane var. Burada beş tane var. Ee, pakette kaç tane çıkıyor bu kahveden? sekiz tane. Hmm. Bence bir şey olur yani. Şuradan üç tane daha şey yaparsa sekiz. üç buradan, beş buradan. Yeter yeter ya, yeter. Yeter abi, yeter. Ee, şey de yapalım ki o kahve de ekleyelim. Bak bir saniye. Tamam. Ekstradan bir şey yapmamışız. Tamam. Sonrasında ee, yumurta. Yumurta ekleyelim arkadaşlar. Süt, süt gerek yok bence. Bence gerek yok süt. Çay. Çay gerek yok. Ee, fıstık ezmesi. Hmm, fıstık ezmesi. Burada beş tane var. Burada kaç tane var? Kutuda on iki tane varmış. Şimdilik dursun bence fıstık ezmesi. Bittiği zaman hallederiz. Şimdi bu unun fiyatı, bunun fiyatı yüksel şey yok, hangi undu ya? Ha, şu un, şu unun fiyatı düşmüş arkadaşlar. Şimdi bu unun şu kadar var. Kaç tane? sekiz tane çıkıyormuş. altı tane var. Tamam, hallederiz abi. Bunu da alalım. Sonra da yağ. Yağ ile alacağız gibi ama on iki tane çıkıyor. on tane. Ne de alacağız, yapacak bir şey yok. Sonra zaten şey de oldu. Hemen hepsini al bakayım. O o o maşallah. Şimdi dur. Bırakalım. Şöyle yoldan çekelim abi bunları. Şimdi önce bu şekerden başlayalım. Şekerler buradaydı. Tamam. Çöpe at. Bu da yumurta. Hemen şöyle yumurtalığı koyalım. Sonra burada kahvemiz var.
Tamam, tam yetti bu arada, tam yetti. Evet, sonra da unumuz var. Hemen bunu da şöyle koyalım. Hayır, hayır oraya değil. Siz buraya giriyorsunuz. Ha. Tamamdır. Bunu çöpe at. Peynir. Şimdi peyniri şöyle koyalım. Tamamdır. Çok güzel. Bu da zeytinyağı. Zeytinyağı da şöyle koyalım. Şöyle de bunu da böyle koyalım. Sonra da suyumuz var. Ee, suyumuzu da şöyle koyalım. Yani şöyle de olsun. Ay dur. Ha. Neyse burada da olsunlar. Onu düzelteceğiz. Çöp at. Ha. <laughs> Bir sağ tıkmış ya. Şey sol tıkmış. Sağ, sağ, sağ tık yapıyordum. Hemen ekmeğimizi de koyalım. Tamam. Yetti. Bunu da çöpe at. Mısır gevreği. Mısır gevreği de hemen şöyle koyalım. Ondan sonra da unumuz var. Unun fiyatı yüksel, e, azaldı. Düştü yani. Onu da halledeceğiz şimdi. Hop tamam. Hemen bunu da çöpe atalım. Şimdi fiyatı bir bakalım. üç doksan beş yapalım arkadaşlar. Şimdi başka neyimiz var? Basmati pirinç alalım mı? Kaç tane çıkıyormuş o basmati pirinç? Basmati pirinç on tane çıkıyormuş. üç tane kalıyor. Aslında şuraya yapabiliriz yani. Şöyle yapalım. Şimdi düşünüyorum nasıl yapabiliriz diye. Şimdi biraz doldurmak lazım mesela. Şurayı doldurmamız gerekiyor. Şurayı doldurmamız gerekiyor. <clears throat> Şöyle yapalım. Aa dur, şeker almamışız, dur. Şeker, şeker alalım. Sonrasında ha şuradaki basmati pirinç kalmış. Bir tane basmati pirinç alacağız yani illa. Hemen şöyle sepete koy. Sonra da bence o fıstık ezmesini değiştirelim. Bir tane alalım. Ha bir de spagetti. Spagetti kalmamıştı. E, tuz şu anlık gerek yok. E, başka ne alabiliriz? Ya şu an başka bir şey yok. Hemen şey yapalım. Çok fazla para harcamam. Depoda alalım. Şimdi neye koyalım bakalım biz buna. Şöyle koyabiliriz. Güzel oldu. Bunu da al. Bu da fıstık ezmesi. Fıstık ezmesi şöyle yapalım. Bunu da alalım. Buraya koyalım. Da dursunlar. Sonrasında basmati pirinç. Basmati pirinç bu da olsunlar. Şöyle yapalım. Bir tane daha. Tamam. Şunu da şöyle koyalım. Tamamdır. Çok güzel oldu. Bu da şeker.
Tamamdır. Başka bir şey yok değil mi? Hmm, neyse şimdilik bu kadar olsun. Şimdi ee, bir bakacağım. Kaç bir dakika olmuş. Tamam. Şimdi ee, fatura büyüme depo sekiz yüz dolardı, tamam. Lisans olayı da e, ürün lisansı portakal suyu, gazlı içecek, gazlı içecek, elma suyu, süt, altı paketli gazlı içecek. Ürün lisansı, çikolata var, yoğurt. Yoğurt büyük ihtimalle dolapta olacak. Şöyle doldurabiliriz yani açıkçası. Neyse hadi bakalım başlatalım bakalım. Önce bir depoyu alalım da sonrasında bakacağız. Evet, bakayım geliyor mu? Yok. Aha geldiler. Müşterimiz geldi. Hadi bakalım. Hadi çay. Tamamdır. Kart olacak. beş dolar sıfır dört sent. sıfır dört <laughs> yine sıfır dörde başladık ya. Ay ay. Evet bugün yine fazla müşteri olacak gibi. Aynen. Gel bakayım abi. Şöyle alayım. El, otuz beş dolar doksan bir sent. Tamam, iyi günler. Şöyle alayım ben. yirmi iki dolar seksen altı sent. İyi günler. Şöyle alayım ben seni abla. otuz beş dolar seksen iki sent. Diğer iyi günler. Evet. Bugün bayağı bir müşteri olacak. Öyle, öyle hissediyorum arkadaşlar. Bu sefer öyle hissediyorum. Çok güzel bir sürü müşterimiz olacak bugün. Hemen on dört dolar kırk iki sent. İyi günler. Gel abi. Alayım ben seni. elli iki dolar. Şey, elli iki dolar elli iki sent. Şöyle vereyim ben sana. İyi günler. Gel ablacığım. Ben seni alayım. Şöyle. altı dolar vereceğim ben sana. Şöyle. Tamamdır. İyi günler. Ben seninkini alayım abla. Ablacığım. Tamam, para üstün yok senin. Alayım. Kart olacak. üç doksan beş. Tamam, iyi günler. Şimdiden sekiz yüze yaklaştık. Umarım bine yakın, hatta bin yüz dolar yapabilirsek net olarak hem depo hem de malzemeleri alabiliriz arkadaşlar. Hemen bir de faturalar ödeyeceğiz. Tamam, para üstünüz yok ablacığım. Süt bitti. Oradaki süt bitti. Çok güzel. Oh maşallah, bayağı şey aldılar. Gel ablacığım. Şöyle alayım. yirmi bir dolar. İyi günler. Seninkini alayım. Para üstün yok. İyi günler. Gel ablacığım.
elli altı sent. Hmm. İyi günler. Kat olacak. altı dolar altmış iki sent. İyi günler. Seninkini alalım hemen. Şöyle üç dolar olacak. elli dört sent olacak. Tamamdır. İyi günler. Evet, spagetti makarna bitecek mi? Yok. O da bitmek üzere zaten. İki tane kaldı. Şu alttaki zeytinyağı da almadılar var ya. Aha, farklı abi geldi lan. Abicim seni bu yıla hiç görmedik ya. Nereden geldin bakayım? üç dolar. Şöyle vereyim ben. Tamamdır. İyi günler. Hemen şöyle size vereyim. Alayım. Kart olacak. otuz dokuz sent. Şey, otuz dokuz dolar kırk yedi sent. İyi günler. Seni alayım abicim. Ee, üç dolar on yedi sent. Alayım ben de. Şöyle. Kart olacak. otuz bir dolar on sent. Tamamdır. İyi günler. on iki dolar. Tamamdır. İyi günler. Seninkini alayım abi. Kart olacak. otuz iki dolar altmış iki sent. Seninkini alayım abi hemen. O maşallah. iki dolar. Tamamdır. İyi, iyi akşamlar. Hemen ışığımızı açalım. Evet. Depo alacağız arkadaşlar. Net olarak depoyu alacağız. Şöyle alayım. Tamamdır. İyi günler, iyi akşamlar. Evet. Mısır gevreğinin bir rafı bitti arkadaşlar. Bir bölümü daha doğrusu bir bölümü bitti. Sadece mısır gevreği aldı Jason abim. <laughs> Evet. Şimdi altı dolar altmış iki sent. Tamamdır. İyi akşamlar. Sen aldın abicim. Alayım ben. Şöyle otuz iki dolar on dört sent. İyi akşamlar. Şöyle alayım. yetmiş dolar altmış dokuz sent. Ay, tamamdır. Şöyle vereyim. Makarna bulamamış. Tamam. Sıkıntı yok. sekiz dolar doksan sekiz sent. Tamamdır. İyi günler. İyi akşamlar. Tamam, parasınız yok. İyi akşamlar. Gel abim, gel bakayım. Şöyle alayım. Bugün bayağı kaybettik arkadaşlar. kırk üç dolar yetmiş dört sent. Tamamdır. İyi günler. İyi akşamlar. bin iki yüz yirmi iki dolar. Net olarak şey aldık arkadaşlar. Depoyu aldık. yetmiş dört. Tamamdır. İyi günler, akşamlar. Ohoho. Al, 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 al. bir dolar on dört sent. Tamamdır. İyi akşamlar. Evet, dört tane fıstık ezmesi kaldı. Hemen şöyle alayım.
dört dolar. Şöyle yapayım. Heh, tamamdır. İyi, iyi akşamlar. Şöyle kat otuz üç dolar on beş sent. İyi akşamlar. Evet, bu son, son müşterimiz büyük ihtimalle. İki tane tuz kaldı. Herhalde bir gün tuz alırız ya. Alayım hemen abla. iki dolar. iki dolar on sent. Tamamdır. İyi akşamlar. Şimdi başka müşterimiz var mı? Yok. Tamamdır. Enter yapalım. Kapatalım. Evet, bugün iyi başladık arkadaşlar. Şimdi mısır gevreğin fiyatı düşmüş. Tamamdır. Şimdi önce depoyu hemen alalım arkadaşlar. Ve depomuz, evet, depoyu aldık. Hmm. Yani depoyu aldık ama neden burası şey kilitli? Herhalde şey mi olacak? Yani illa bu da olacak. Herhalde böyle ışık yok. <laughs> Işık yok arkadaşlar. Evet, böyle bir depomuz var şimdi. Evet. E, faturalar, büyüme, depo. Deponun alanı, evet, böyle yapabiliyormuşuz. Tamamdır. İşe alım, şu anlık işe alma yok. Şu an yapmayacağız. Faturaları hemen ödeyelim. Lisanslar şu anlık şey yapmayalım. Toptancıdan hemen ne alacağız? Şimdi yağ, kesinlikle yağ alacağız ama önce siyahla gidelim. Şimdi burada on bir tane var. Bir tane, bir tane on iki tane çıkıyor. Tamam, bir tane alalım arkadaşlar. Ekmek, ekmekte bir tane alalım. on iki tane çıkıyormuş. üç tane var. Burada iki tane var. Tamam, hallederiz abi. Sonra un. Ee, un, un, un alalım arkadaşlar. Sonra da yağ. Yağ kesinlikle alıyoruz. Makarna kesinlikle alıyoruz. Ee, şeker de alalım. Ee, su. Ee, su üç, dört, yedi tane var. Burada kaç tane var? on altı tane var. Yani tamam. Alırız. Hemen su da ekleyelim. Peynir. Peynir gerek yok bence. Süt. Abi süt bitmiş. Sütü alacağız. Kahve. Kahve de al. Yumurta. Yumurta. Yumurta şu an gerek yok. Süt alalım. Sonrasında çay. Çay da alalım. Ay dur. Tamam. Çay alacaktık. Ha. Sonra da fıstık ezmesi. Fıstık ezmesini alalım bir tane. Şimdi dolmuş hemen. Yine bak, yine yine bak şunlara bak ya. Şöyle bırakalım. Böyle oluyor arkadaşlar maalesef. <laughs> Dik dik oluyor oluyor bu kuryeler. Sıkıntılı. Şöyle hemen koyalım. Tamam. Şimdi buradakini hemen halledelim arkadaşlar. Ne oluyor lan? Aa. <laughs> Şimdi Tamam, buraya bir tane koyalım. Kutular, Allah. Çok karıştı şu an her yer. Tamam. Şöyle bunu da hemen halledelim. Şöyle. Tamamdır. Un. Şimdi una şöyle koyalım. Tamamdır. Ekmek. Tamamdır. Bunu da alalım mısır gevreği. Tamam. Bu da bitti. Su. Suyu hemen koyalım. Tamamdır. Bu da bitti. Bu ne? Süt. Sütü şöyle koyalım. Sonra başka şöyle de koyalım. Bu da kahve. Kahveyi şöyle koyalım. Tamamdır. Bu da çay. Çay da koyalım. Tamam, çay da bitti. Şimdi şuradan hemen şu undan zeytinyağı da alalım şuradan. Sonra da spagetti alalım. Fıstık ezmesini alalım. Basmati pirinç şu an gerek yok. Tuz alalım. Şu anlık bu kadar gibi. Bir şu tuzu koyalım bakalım. Böyle de koyacağız mecbur. Sonra fıstık ezmesi. Şöyle bunu şöyle alalım. En iyi de öyle kaldı ama neyse, yapacak bir şey yok. Evet, şu anda da aslında unları şöyle koyarsa çok güzel olacak. O yüzden şu an şöyle yapacağız. Bunu bırak. Unu halletmemiz lazım. Heh. Şimdi unları şöyle koyacağız. Şunu hemen al. Tamam. Bunu, bu bitti. Sonra da bunu geliyoruz. Makarnayı şöyle koyacağız. Tamamdır. Bu ne? Yağ. Tamam. Yağ da şöyle. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Bir bakalım. Orası boş kaldı ya. Başka ne ekleyebiliriz? Şu spagetti koyabiliriz arkadaşlar. Spagetti çok fazla talep ediyorlar. Başka ne olabilir diye bakıyorum. Makarnayı aldık zaten. Neyse. Böyle olacak şimdilik. Hemen şöyle makarnayı da koyalım. Tamamdır. Bitti. Artık hani lisans aldıktan sonra ee, daha da fazla ürünlerimiz olacak. Şöyle, çünkü burası boş kaldı. Öyle bir durumumuz var. Tuzumuz, fıstık ezmesi. Ha, bir şey fiyatı düştü arkadaşlar. Hangi fiyatı düştü ya? Mısır gevi düştü büyük ihtimalle. Hemen şöyle otuz altı yapalım.
Tamamdır. Bunun fiyatı aynı. Bunun fiyatı aynı. Bunun fiyatı aynı. Bunun fiyatı aynı. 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 Tamam, fiyatlar da şu anlık okey gibi. Tamam. Hangi bir şeyimiz yok, sıkıntımız yok arkadaşlar. Evet. Şimdi aslında bir tık peynir daha az gibi ama neyse. Bittiği zaman yenileriz artık. Ve depomuz var artık. Gördüğünüz gibi depomuzu aldık. Artık depoyu da almış olmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzu da bitirelim. Artık bir sonraki videomuzda e, bir tane lisans alırız ya da alan geliştiririz, finance alabiliriz. Daha da çok fazla özelleştirebiliriz belki. E, ve ileride kasiyer de alabiliriz ama bakacağız yani şu an e, oyunda şey diyorlar, kasiyerde sıkıntılı diyorlar. E, fiyatlar çok fazla e, yüksek veriyorlarmış falan da filan. Hatta işte ne bileyim işte doğru, doğru düzgün yap, yap, yapmayanlar varmış. Onlara tek tek bakacağız zaten de. Şimdilik e, kendimize kendimiz olacağız işte. Kasiyer şimdi kendimiz yapacağız. İlerleyen zamanda belki işçi alırız belki. Bakacağız. Evet arkadaşlar, çok uzatmayalım. Ee, videomuz bu kadardır. Eğer ki beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer video beğendiyseniz video beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak destek olursanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.